Şu anda bütün bu izlediklerimizin bir çıktısı var. Daha doğrusu birden fazla çıktısı var. Ama o çıktıların belki de en üstündeki başlığı atmak lazım. O başlık da İsrail'in Gazze'de çamura saplandığıdır. Sadece askeri anlamda değil, fikren de çamura saplandılar, inanışlarıyla da çamura saplandılar. Bütün temsil ettikleri değerlerle de çamura saplandılar. Gazze şu saatten sonra İsrail için hezimetin adıdır. Tıpkı daha önce ben güçlüyüm, bombalarım var, napalm bombalarıyla orada kadın, çoluk, çocuk, sivil, yaşlı, börtü, böcek demeden ben katlederim diyen Amerika'nın Vietnam'da çöktüğü gibi. Tıpkı benim gücüm var, ben kilometrelerce öteden gelirim, Afganistan'da taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmam diyen Amerika gibi İsrail'in de Gazze'de bir hezimeti yaşadığını artık dünyanın bilmesi gerekiyor. Bakınız, bu görüntüler paylaşılmasaydı, eğer İzzettin Kassam Tugayları bu görüntüleri paylaşmasaydı İsrail girdik, içeri girdik, daha çok girdik, kuşattık, aldık. Böyle bir algı operasyonuyla devam edecekti. Tıpkı daha önce çok güçlü orduları olduğu, e, harika bir demir kubbeleri olduğu, tıpkı dünyanın en büyük istihbarat servisinin kendilerinde olduğu yalanlarını attıkları gibi. Şimdi ortaya çıkan tablo birçok şeyi bize anlatıyor. Bir, Gazze İsrail için bu saatten sonra bir hezimettir. İki, Müslümanlar hiç de onların dediği gibi katil, efendim tacizci, tecavüzcü ya da insana zarar veren bir topluluk değildir. İzzettin Kassam Tugayları, ki İzzettin Kassam da bir Osmanlı e, subayıdır. Bunun da bilinmesi lazım. Ağzı dualı, abdestli, namazlı. İzzettin Kassam Tugaylarına katılabilmek için Filistinliler sadece askeri yetenek aramıyorlar. Bakın bunun altının çizilmesi lazım. Bakmayın siz İsrail'in, Amerika'nın, Fransa'nın Hamas, Hamas, Hamas diyerek bu işi belli bir yere sıkıştırmaya çalıştığına. O Hamas, Hamas diye küçültmeye çalıştıkları yapı askeri kanadıyla, İzzettin Kassam Tugaylarıyla hem askeri açıdan hem fikri açıdan hem de imani açıdan dünyaya ders veriyor, ders.
İngiltere'de Müslüman olan bir genç kız diyor ki ben neden Müslümanlıkla şereflendim biliyor musunuz? yirmi yedi yaşındayım diyor. O diyor İsrail'in bombaladığı Gazze'de anne elinde çocuğunu taşırken Ya Rab çocuğumu sana gönderiyorum elhamdülillah diyor. İşte ben de bu yüzden İslam'la şereflendim diye anlatıyor. Bu vahşetin bir çıktısı da budur aslında. Her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Kur'an-ı Kerim'de de buyurulduğu gibi her zorluğun arkasında bir de kolaylık vardır. İşte bu vahşetin, bu zulmün, bu zalim Netanyahu ve ordusunun ve destekçilerinin aslında anlayamadığı ama günü geldiğinde çok net anlayacakları şey de aslında bu. Orada İsrail'in işi yok. Tankları hurdaya dönmüş vaziyette. Askerleri paramparça bombalarla efendim telef oluyor. Silahlarını kaybediyorlar. Yarın eğer bu iş böyle devam ederse, eğer birazcık onurları, şerefleri varsa onu da kaybedecekler böyle giderse. Bunun da bilinmesi lazım. Ez cümle, yalanlarla değil, gerçeklerle, eğer İzzettin Kassam şu görüntüleri paylaşmamış olsaydı ey İslam alemi, siz Gazze'de kimin galip olduğunu düşünecektiniz? Bu soruyu da kendimize sormamız lazım. Kim haklı, kim haksız dediğimizde acaba ne diyecektiniz şu görüntüler olmasaydı? Acaba ne diyecektiniz bunların hepsi kayda alınmasaydı? Ki bu adamlar canlarını ceplerine koymuşlar, öyle dolaşıyorlar. Bu görüntüleri çekmek de öyle kolay değil. Hani görülse savaş ortamı, karşı taraf vuracak. Ama dünyaya biz adam öldürdük demek için değil. Biz direniyoruz, buradayız. Şehrimizi bu Siyonistlere vermeyiz. Küffara karşı direnişimizi sürdürürüz diyebilmek için çekiyorlar ve yayınlıyorlar bu görüntüleri. İkisi arasında fark var. Hastane bombalayanlarla, cami bombalayanlarla, okul bombalayanlarla da tabii ki Müslümanlar arasında bir fark var.